Bugün Aleykümselam.
Selamünaleyküm.
Bugün sizlerle beraber Roblox'ta süper kahramanların kavgalarını oynuyoruz.
Diğer telefonun ekranına başka bir şey koymuşlar.
Bugün arkadaşlar yanımda kuzenim Arda ile kardeşim Ali Kemal var. Merhaba diyeyim.
Merhaba.
Anam bir şey oldu arkadaşlar. Telefon telefon bozuldu.
Hadi lan.
Şimdi arkadaşlar Arda süper kahramanını seç. Hangi süper kahramanla savaşmak ister?
Süpermen.
Tamam. Ali Kemal şimdi sen seç.
Ben seçtim ve girdim.
Ben de örümcek adam.
Tamam. Ben de Deadpool seçiyorum. Hemen girdik. Oha!
Duru bitir.
Arda! Arda!
Bitir telefonu üstüne.
Deadpool'un şeyi var. Motoru var.
Ben istek attım sana.
Attın mı?
Deadpool'un motoru var.
Hani?
Şarjım az bu arada.
Huya! Huşiya! Arda bindim gidiyorum. C E Ali Kemal yanında
Ha.
Hoppa.
yanında motorlu dolaşan benim.
Oduke.
Arda motorlu dolaşan bendim.
Lütfen de benim.
Uçak Arda.
Ben sensin.
Roblox gibi.
Huya haya Arda Ali Kemal görürsün sen.
Duru benim oynadığım şeye gir.
Huya huya. Ali Kemal'i Ali Kemal öldü. Ben öldürmedim seni. Hemen motora biniyoruz, kaçıyoruz.
Bütün senin yüzünden Roblox oynuyorum.
Zıpla zıpla hoppa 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 hoppa.
Ben. Süpermen mi oldun sen?
Haydi.
Ali Kemal Batman olmuş.
Gurur neredesin?
Şimdi Ali Kemal'in arkasındayım.
Duru.
Ben de
Huya, Ali Kemal seni koruyacağım.
Ya kesin giriyor. Oynayan sen değilsin şu anda. Hadi Duru var canım.
Uç, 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 uç. Hayır, hayır, hayır.
Allah.
Hayır. Bir motora, bir motora kaç, kaç, kaç.
Gurur geldi.
Başladın mı?
C E. Lan beni öldürdün.
Başlamadı. Hadi lan Duru.
Arkadaşlar Arda ve Arda ve bu oyunda yaptıkları şeyler.
Geldi.
Arkadaşlar ben şunları bir susturup geliyorum. Çünkü çok fazla ses oldu. Ne? Bir dakika, bir dakika.
Yapamadım.
Tamam arkadaşlar, şu anda devam ediyoruz. O az biraz kalabalık bir yerdi. Yani fazla kişi var arkadaşlar.
Neredesin sen? Ben de bende misin?
O yüzden ses gelebilir. Affedersiniz. Aynı ben şimdi ben Deadpool olacağım aynı. Deadpool! Arda!
Ananı.
Aşağı in Arda. Süper Süperman dışarı çıktın sen değil mi Arda? Gel gel aşağı in aşağı in aşağıdayım ben. Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Allah sana bak.
Yes! Yes sir!
Az öldürmeye çalışsana gel.
Gel.
Neredesin?
Baba ben de uçuyorum.
Şimdi sen.
Bunu uçuyorum ben.
Ben uçuyorum.
Hayır.
Yüz yüz.
Huça.
Biliyorum deyip Duru'nun ölmesi.
What?
Ya.
Lan öldüm.
Allah belasını ver.
Hayır hayır kaç. Hayır hayır hayır.
Hani Duru ben seni göremiyorum.
Hadi hadi. Bu arada arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayınız.
Tek isteğimiz on bir olmak.
Uf. on bin abone arkadaşlar.
Daha bir senelik abone yok.
Deadpool ve kafa sallama oğulları. Bari bari ya. Arda ölmüşsün
Merhaba.
Duru ben değilim.
kardeşim.
Sen evet seni gördüm.
Bu sefer arkadaşlar ben Thor olacağım. Thor olduk.
Daha çok güçlü değil.
Uçma özelliğim var mı? Hızlı koşuyorum.
Ya merdiven önümden kayboldu adam geçince.
Evet arkadaşlar. Şu anda elimde milyonları var.
Evet işte bende de öyle oldu.
Atabiliyor muyum? Hayır hayır hayır. Hayır kaç. Kaç kaç kaç. Fırlatma. Hadi daha. Hadi. Ya fırlatamıyorum. Arkadaşlar fırlatamıyorum.
Duru seni göremiyorum. Neredesin?
Ali Kemal sen beni niye öldürmeye çalışıyorsun?
Bir yerdeyim.
Al sana. Ben uçuyorum.
Bana bana kal.
Ya.
Ta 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 ta.
Süpermen!
Hayır. Hayır. Kaç kaç kaç.
Ben neredeyim biliyor musun?
Hadi saldır.
Aha buradayım.
Ben öldüm.
Hiç ben şimdi dedim.
Ben ben yine öldüm arkadaşlar. Ne kadar şans.
Ben uçuyorum.
Ne kadar şanslıyım değil mi? Bu arada arkadaşlar bir de şöyle deneyeceğim.
Kaygan zemindeyim.
Ama flash olarak. Şimdi flash oldum.
Sen kaygan
Oo! Selamün aleyküm Ali Kemal.
Burada bir yerler var.
Odo.
What? Ali Kemal hareket edemiyorum.
Dur bak ben buraya geldim.
C E.
Guru Marvel'ın en güçlü karakteri benim peşimde lan.
Superman.
Arkadaşlar yapamıyoruz.
Ama ben geldim.
Biz de o zaman daha güçlü oluruz. Vay! Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Fıçı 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 fıçı. Fıçı.
Hilesiniz.
Puu.
Öyle bir şey yok.
Puu.
Duru hile yok ya Oldum Asya.
O da
Yes!
Ya.
Hayır!
Hayır.
Hayır, biri saldırıyor.
Ama geçti ya.
Ali Kemal bana küstü arkadaşlar. Ateş. Ağlamak yok Ali Kemal.
Ama bana
Ağlamak yok Ali Kemal.
Duru yapmadım. Öl tam çizgiye geldi.
Arkadaşlar tamam. Ben Thor olarak pardon. Ne Flash olarak öldüm arkadaşlar.
Lan ben direkt lan canlandım.
Aa, yanlışlıkla yeşil fener oldum.
Oğlum kahraman değilim. Kahraman değilim.
Arda kahraman olmadan canlandı. Hemen öldürmeye gidelim arkadaşlar. <laughs>
Yine kahraman olurken öldüremez.
Hemen koşalım.
Allah Allah.
Hua!
Kaçın burada ineceğim arkadaşlar.
Obo. <laughs>
<laughs> Gel lan buraya.
Duru şu anda
Geliyor mu?
Geliyorum. Selamun aleyküm.
Mal çocuk. <laughs>
<laughs>
Mal çocuk.
Arkadaşlar yeşil fener.
Olmaz ya.
Ben öyle reset atmadım.
Ya hak!
Oğlum ben.
abicim böyle
Ya hak!
Oğlum. Dur öldüremedim dur.
Ya hak! Selamun aleyküm.
Ben öldüm ki. Ben kendim reset attım.
Ali Kemal gel savaş.
Ama şöyle hemen.
üç, iki, bir.
yani çekme.
Hmm.
Obu.
Gel buraya. Gel buraya.
Ben de kızım var tatlım.
Vay. Hua! Ateş! Ateş! Hmm.
Ya.
Yes! Oha!
Ben okulacağım.
Şey, Ali Kemal Ali Kemal Hulk Smash olacakmış. Şimdi görürsün sen.
Abi aç gelsene aç.
Hmm.
Abi aç gelsene.
Geliyorum Ali Kemal de arkamda bir adam var, kurtulamıyorum. Kaç kaç kaç.
Ben öldüm.
Vaa!
Oha ana.
Canım canım çok az.
O da çok güçlüydü lan.
Arkadaşlar o adam çok güçlü.
Adam da çok güçlü ya.
Hınya! Kaç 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 kaç. Ali Kemal saldır adama. Hayır saldır adama, çok az canım var. Çok az canım var.
Şımış
Ne?
Gurur kaplanmayı kaybederim.
Gel buraya.
Yok.
Hı! Arkadaşlar sanki şeye benziyor. Bir yeşil fener geliyor arkadaşlar, osuruyor böyle havaya uçuyor. Ali Kemal azıcık sessiz olalım. Arkadaşlar bugün Ali Kemal çok çıldırmış. Ben burada keyif yapıyorum.
Gurur neredesin?
Ben burada keyif yapıyorum Arda. Şimdi bakın.
Abi şey.
Ben keyif yapıyorum.
Abi ya aşağı içene.
Dur sen neredesin?
Tamam bekle, seni bulayım ineceğim.
Ben okum.
Az bak ben buradayım.
Seni öldüreceğim.
C E.
Bak.
Abi seni öldüreceğim.
Ablam çok Bak mı?
Hayır, sen Hulk'un ne kadar güçlü olduğuna baktım. Hulk çok güçlü Ali Kemal.
Duru bak.
Şimdi gel Arda abiyi bulalım.
Bak bak.
Beni takip et. Beni takip et. Arda abiyi bulalım.
Tamam.
Ben Deadpool'um.
Deadpool neredesin? Aha önündeyim. Önündeyiz. Önündeyiz. Gel gel gel.
Öldürmeyin lan.
Öldürmeyeceğiz. Şu senin öl sana öl seni öldürenlerin ağzını kırmaya geldik. Hayır.
Smash.
Duru artı şey
Ben taşım.
Smash.
Arkadaş Arda buradan çok güçlü değil mi?
Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum.
Arda kaçıyor arkadaşlar.
Arkadaşlar siz de gelin lan. Ka- Oğlum ölürsünüz lan. Yardıma geliyorum tamam.
Hadi.
O kaçtı mı?
Kaçtın da adamlar, adam seni çok hızlı kovalıyor.
Onun şimdi
Hızlıca ateş ateş ateş. Aferin.
Ama ben de ölüyordum az kalsın.
Uçmuş.
Bunu beni birisi yatırdı lan. Kalkamadım. Aa,
Kim yatırdı Arda?
bilmiyorum. Sen mi yatırdın? Kur. Kur.
<laughs>
Kaç.
Oğlum abi. Evet
Bunu kaçıyorum.
korkunç bir şey var.
Anasını.
Arkadaşlar Arda sevinçten ne yapacağını şaşırdı.
Oğlum öldürme lan.
Deadpool beni lütfen kurtar.
Kurtarıyorum kardeşim.
Uya.
Uyan.
Arkadaşlar oyun kastı.
Aa!
Kaç kaç kaç. Ya hak.
Öldürmeyeceğim ya.
Adam öldü.
Hadi ben kaçar başkalarına yardıma. Bunu şeyde buluşalım. Arka sokakta buluşalım.
Arda'nın şu an arkadaşlar şu anda Arda'yı takip ediyorum.
Aslında ya öldüm lan.
Yes.
Öldüm lan. Tamam.
Yes.
Rottweiler geliyorum.
Artık Duru bağırmayın.
Arkadaşımı kurtaracağım hemen.
Bak ben şuyum.
Ne?
Şu sarılı adam. Benim.
Tamam. Hayır, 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 hayır. Kaç, kaç, kaç.
Niye?
Ben o ben okta öldüm.
Öldürürsün sen beni.
Öldürür müyüm?
Hulk'ta mı öldün Ali Kemal? Bir tek yeşil fenerde ben hayatta kaldım. Ha ha ha.
Yeşil fener desem mi ayakta koş anamız.
Sen yanımda değilsin baba şu
Ben
Adam çok güçlü lan.
Arda.
arkada herkesi uyuyayım.
Dur ablam şeyde.
Arkadaşlar, aa, oyuna bir şey oldu.
Bebe, bebece.
Oyunu kasıyor. Telefon bozuldu arkadaşlar.
Bence ben de yiyeyim.
Koş koş koş.
Ablam burayı mı geçmedi?
Ali Kemal, şimdi sizi bulmaya geliyorum.
Motor patladı.
Siz neredesiniz Arda?
Ben geçeyim. Ben şey ben ben sen geçeyim.
Hayır, burada değilsin. Neredesiniz ya?
Ben bir V S atıyorum.
Kimle?
Kara Panter'le.
Çara Panter.
Hı. Ve şu an o ölmek zorunda.
Aa, gördüm sizi.
Ben her türlü kaçayım.
Aa, ya.
Ama şurası.
Lan neredesin?
C E.
Ölüyorum lan.
Ay, onu bırakayım hala.
<laughs> Hayır kaç, Kara Panter beni öldürüyor.
Ay, ay.
Belki beni beni öldürmese seni onu öldürürdü.
Al sana. Kara Panter. Hayır görünmez oldu.
Ana. Görmez mi lan?
C E. Hadi. Hayır. Hadi. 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 Hadi.
Gurur çok bağırıyorsun.
Arkadaşlar Kara Panter'i de öldürdük.
Hadi oğlum. Göster lan.
Şimdi arkadaşlar sıradaki hedefimiz şu demir adam. Gel lan buraya. Oo. Arkadaşlar demir adam nerede?
Gurur. Kara panter olarak oraya geleceğim.
Ha. Gel seni, sen neredesin? Kara Panter'i aldın mı?
Aldım sonra.
Abi ama gördüm. Ben bu kaş.
Seni karınca adam öldürmüş.
Onu mu?
Arda, evet. Sen ne oldun? Sen, sen çabuk ol gel.
Olacağım.
Çünkü ben seni bekliyorum şu an.
Niye? Beni öldür. Bak Gurur. Beni
Thor geldi, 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 Thor geldi.
zor mu geldi?
Ben de uçum.
Thor, Thor.
Zor geldi.
Ben de uçum.
Thor.
Uyuyorum.
Evet arkadaşlar şu anda her önlemimi aldım. Şu anda görünmez olarak geliyorsun değil mi?
Ee, nereden gördün?
Görürüm ben seni. Ben ben yeşil fenerim.
Bak. Gurur seni pis döverim.
<laughs> Gel lan buraya korkak kedi.
Kedi mi?
Coçak kedi.
Ben kocamayım.
Üşeniyor mu lan savaşmaya? Hayır, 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 hayır. Kaç, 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 kaç. Hayır öleceğim, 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 öleceğim abi, öleceğim abi. Öleceğim abi.
Ben şu anda görünmezim. Herkesi görüyorum.
Gel buraya. Şimdi Arda abiyi bulalım arkadaşlar. Arkadaşlar Arda Arda'yı bulursak var ya. Her şeyin bir sonu vardır.
Gurur beni nerede bulmak zorundasın?
Kaç, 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 kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç abi, kaç abi.
Bu dünyada iki kara panter olması çok zor.
Bunlara pek şey yapmadım.
Arda öldü.
Ölmedim.
Nasıl?
Ben ölmedim. Ben şimdi öldüm lan.
<laughs>
Ben kedimi yateş.
Yarak.
Ben kedimi yeşil.
Yeşil fenerle geliyorum lan.
Abi sen de. Abi senin annesine olacağım.
Ben de ben de aynısını oğlum. Ben sizi yenerim.
Ben de aynı öylesi oldum.
Arda.
Hı. Evet yavrum.
Ateş!
Adacığım, adacığım. Aç gel benim yanıma gel.
Neyse arkadaşlar bugünkü
Sana sürprizim var. Aç yanıma gel.
Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.